Merhaba arkadaşlar, ben P V P kapışmanın ikinci bölümü çekiyoruz ve bugün yine e, Spain P V P'deyiz ve videonun başına söyleyeyim, video like atmayı, yorum atmayı, abone değilseniz de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. E, like ve abone butonu şu an ekrana gelmiştir. E, ne diyecektim? Ve bugünkü konumda şey, yeni kanal, bayağı kanal diyorum. Yeni premium ismim beyler, gördüğünüz gibi X Slayer Boy yaptım beyler. Ne anlama geldiğini soracaksanız da ee, katil erkek galiba, yani boy olarak erkek. Ve hemen ilk maçımıza gidelim. Elimi birazcık ısındırdım. E şahsen jitter yapmıyorum fakat elimi ısındırıyorum yani. Hop, şöyle yakarsak adam yanmaz ve hemen dalalım beyler. Ve bir redon girmediğim için de blok hit yapmayacağım ve kazandık beyler. X'ler boy yazınca adam kazanmış gibi geliyor. Vurduk, adamla vurdu, adam bir tane daha vurdu, ben de bir tane daha vurdum. Şuraya çıkacak ama vuramadık. Evet beyler, şu an tornado gibi geliyoruz. Hop beyler, hop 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 hop. Ve telefona mesaj geldi. Epic fail. Yemezler adamım. Ah be, vuramadım var ya, son ok. Tutturaydık çok güzel olurdu. Gel sen zaten F N S F N S de kalmadı sende. Kendini yakıyordun. Abi F N S'imi harcadım boşu boşuna. Adamı zaten yakamayacaktım. Niye F N S harcadım bilmiyorum. Ya sen de bir gel be, of. Allah'ım ne kadar uzattın ya. Neyse ilk eli kazandık. Hadi beyler, biri girsin. Tamamdır. Hop. Şöyle. Hop beyler. Bu mu diye olan Türk müsün diye. Yok, bu değil beyler. Bu farklı bir adam. Abi ama adam güzel oynuyor beyler. Aa kazandım lan. Ulan abi beyler sıfır sıfır yazıyor ya, onu çözemedim. Adamın hakkını yemeyelim beyler. Adam gerçekten güzel oynuyor. Hop hop hop. Kazandı adam ya. Fuck. Beyler büyük ihtimal bu eli kaybedeceğiz. Beyler bin yedi on bir yedi on girseydim daha güzel olabilirdi. Yakacak. Yakamadı. Ben yaktım, ben de yakamadım. Haydi. Abi adam çok rahat, easy v b peasy. Easy. Ya bilmiyorum, öyle bir şey vardı da unuttum şimdi. Sen var oradan bir çıkacağım. Dur aga, bu mu lan? Ananı ya abi. Ya bu adam sandım var ya, Türk.
Eğer bu adam hacker mı? Yoksa sadece bana mı öyle geldi? Artık M C S G'de o kadar çok hacker görmüşüm ki. Kazandı mı? Bilmiyorum. Her şey olabilir beyler. Herkes hack kullanıyor çünkü. Abi adam var, ateşin içinden geçiyor ya. Kardeş ne ayaksın ne ne. Neyse yine kaybettik, fuck. Ee, şimdi beyler asıl konuya başlayalım. Abi yine aynı adam, yine aynı adam, yine aynı adam. Seni bak bu sefer alacağım bebek. Yine yendi ya. Beyler ben konudan bahsedeyim. Aslında konuşarak da pek oynayamıyorum fakat sizin için deneyeceğim. Ee, beyler şimdi bu isim bana nereden aklıma geldi? Kardeş sen neyin kafasını yaşıyorsun ya? Şöyle bir yan. Sonra gel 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 ya ya abi lag girmesin. Ya lag gir o, lag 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 lag. Fuck. beşte iki beyler. Beyler chestlerin içinde yaymay var yani, onunla bakabilirsiniz. Hop şunu şöyle bir ok tutturursak süper. Hop sonra bir ok daha tutmadı beyler. Yakmasını bekliyordum fakat yakmadım. Ve şimdi yaktı beyler. Yemin ederim var ya böyle bir şomazlılık olamaz. Oh kurtulduk. Tamam en azından F N'si bitti beyler. Yanmadı ama bu bizim için kötü oldu. Abi yendi ya. Neyse bir vuruş. Bir vuruşluk canı varmış. Ya beyler dokuzu alıp geri koyuyorum. Ve okumu da geliştirmeye çalışıyorum bu aralar. Abi ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun la? Birine mi benzettin? What? What? Anlamadım lan. Gel la buraya. Orada adamın canını bayağı düşürdüm. Ve adam bize dalga geçti biliyorsunuz mu? Ben var ya var ya acıdım dalmadım. Neyse demek ki neymiş, kimseye acımayacağız. Ananı satayım korktum lan, nasıl geldi lan anında. Beyler şu an şu an şu an şu an şu an şu an. Attack time. Attack time. Ya bak bıktım. Ovalıyorum ovalıyorum çıkmıyor. Veya böyle bir ok atış şekli yok yani. Ya abi konumdan da bahsedemedim ya. Keşke P V P'ye girmeseydim. Neyse. Ölürsem de kusura bakmayın beyler. Ee, şey.
Hemen konuma gireyim. Beyler, bu isim nereden aklıma geldi? Bu isim e, Buğra bildiğiniz üzere aktiflik test yaptı beyler. Ve artı dokuzun altında like geldiği için kanalını kapatmayı düşünüyor şu an. Ki bir kanal açtı şu an fakat hiç video yok beyler. Eski kanalına da video atacak, yeni kanalıma abone olun diye. Tabi Buğra aboneseniz oradan da görebilirsiniz beyler. Adam nerede? Adam bu şuradan bir yerden çıkacak. Buradan geldi beyler. Yakacağımı anlamıştır büyük ihtimal. Hop şöyle yan. Yanmadı beyler. Hop hop hop. Kazandı lan. Şimdi easy peasy V P yaptı. Ananı korktum lan it. Ah vuramadık be. Gel sen şöyle yan bir. Yanmadı beyler, büyük ihtimal beni yakacak fakat o da yakamadı ve you are coming. Man is coming. Ya abi abi ölüyorum. Neyse dediğim gibi yani Buğra yeni bir kanal açacaktı. Ve Buğra'ya ben bu ismi önerdim beyler. Fakat o şu an Buğra P V P diye bir kanal açtı. Fakat hiç videosu yok, çıkmaz yani kanal. Ki benim kanalım önceden de hiç çıkmıyordu beyler. Adam kendini de yaktı ve hatasının en büyük, pardon hayatının en büyük hatasını yaptı. Ha, hata, hatasının en büyük hatasını lan. Ee, kafa topu videosu istiyor arkadaşlarım. Ya ne alaka lan şimdi? Ee, dediğim gibi beyler yani Buğra şu an, oğlum bu adam ne yapıyor lan? Kale sen ne ver olur oğlum sana? Tamam beni yakacaksın anladık da. Buğra e, kanal açacaktı ve ben de başta X Skiller Boy dedim. Skiller Boy ne anlama geliyorsa artık beyler anlamadım yani. Ama çok artistçe duruyordu bence şahsen yani. Ben bu arada bu videoda tüm konuştuklarım şahsi fikrimdir. Neyse adam çok easy V P yaptı yani bize. Şöyle af yapalım. Af taklidi yapalım. Hop şöyle bir tane vurursak geçiremedik beyler. Hop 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 hop. Adam bizi yakacaktı ve yaktı ama kendi de yandı. Ve benim ona vurmam daha fazla oldu. Benim ona vurmam daha fa- Abi yendi lan. Neyse işte Buğra kanal açacaktı. Ben de o yüzden bu ismi önerdim. Başta X Skiller Boy dedim. Sonra da e, ne yapıyorsun kardeş? What? Ee, sonra da bu ismi önerdim. O X Slayer Boy dedi beyler başta. Pardon, X Slayer Boy'u beğendim dedi. Ben de tamam dedim kanka, bunu yap dedim. Ben de, o da tamam dedi beyler ama o bana yani söylemeden gidip bir Buğra Gaming'de kanal açmış. Bu adamlar daha yeni öğreniyor galiba oynamayı. Çünkü ok atışından falan da belli beyler. Evet. Kardeşim seni bayağı easy V P peasy yaptık biz. Ee, dediğim gibi yani Buğra X-Slayer Boy'u beğendi. Buğra buradan sana selam. Kanalın X-Slayer Boy yaparsa adını ben çaldım.
Ama zaten fikri de ben önerdim ona X'leri boy diye. Neyse, adam elinde çakmağı gördü beyler. Şunu hemen bir söndürelim. Hop ve gidip şu adamı daha easy V P peasy yaparsak. Hop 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 ve güzelce bir yenilik oldu. Şu an video dokuz dakika olmuş beyler. Bence yeterlidir. Ben de sonra X'leri boy yaptım beyler, havalı geldiği için. Neyse arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. Beni mutlu etmek ve desteklemek istiyorsanız video like atmayı, yorum atmayı, abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.